Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Epic Games'in ücretsiz verdiği yılbaşı oyunlarıyla serimize devam ediyoruz. Bugün 4. oyun 21 Aralık. Sorry We Are Closed diye bir oyun hediye etti bize Epic Games. Kütüphanenize yarın 9'a kadar 7'ye kadar ekleyebilirsiniz. Eklemeyi unutmayın. Oyun biraz korku gerilim oyunu. Silent Hill kafasına benziyor. Fakat daha neon görüntüde bir oyun. Bakalım ana karakterimiz var. Ana karakterimiz ruhunu şeytanlara kaptırıyor ve kurtarmaya çalışıyor. Bu tarz bir oyun. Biraz tekinsiz bir oyun olduğu söyleniyor internette. Biraz araştırdım. Eski oyunlara yakın bir kafada ama modern görüntülerle, grafiklerle diyebilirim. Evet, bir açılış sahnemiz var. Daha fazla yapamıyorum bunu. Sana hiçbir şey sormadım. Doğru. Hiçbir şey sormadın. Hiçbir şey de istemedin. Bu çok kötü bir şey mi? Senin hayatın kaos dolu bir hayat. Day in day out. Bir gün giriyor çıkıyor gibi bir şey herhalde, bilmiyorum. Evet. What love life? Ne aşk hayatı gibi bir şey mi diyor? Evet, oyunun biraz dating tarafı da var bildiğim kadarıyla. Flört tarafı da var. 2 gündür flörtlü oyunlar veriyor bize. Flörtüyle alakalı nasıl bir şey istediğini bahsediyor. Darrell diye birisi. Hey. Hey. Oo, kaslı amcamız. Don't you listen when people... İnsanları dinlerken konuşmuyor musun? Konuşurken dinlemiyor musun? Hayatımla ilgili şeyler anlatıyorum sana. Dinle gibisinden şey diyor. Çok hızlı çeviri yapmaya ihtiyaç duymuyorum arkadaşlar. Parayı öder misin lütfen? 5 dolar 46 sent. Pound totalde. Alabilir miyiz? Duydum. Evet, duyduysan parayı ver o zaman. Geç oldu. Kapatmalıyım. Arkadaşlar böyle sabit bir kamera açısından oynuyoruz oyunu. Goodness Michelle. Eve niye tek başına gidiyorsun? Ya hayır. Eve neden gitmedin? Henüz. Daha yeni çıktım işten. Baby girl. Oralardan gitmemizi söylüyor.
Hadi bakalım. Ne garip garip adamlar var ya. Buraları geçtim arkadaşlar. Oynayışa geçmek istiyorum. Biraz tanıtım videosu olduğu için ilk bakış. Şuraya gidebilir miyiz? Evet, eski Silent Hill oyunlarını anımsatıyor bu arada. Ah, kapalı. Bu ne diyor? Sorry, kapatıyorum. Yarın gelmesin. Ne satıyorsun? Kek, sandviç, payno çokolat satıyormuş bir de. İyi bir şeyler satıyormuş. Ha, koşma tuşumuz da varmış. Hey Michel. Evet. Bugün ne kadar satış yaptığıma inanamıyorum. Görünüşe göre herkes erkenden alışveriş yapmak istiyor şu an. Erken satış yaptığım için erken kapatıyorum. Biriyle buluşmaya planlıyormuş. Menajerime söyleme, tamam mı? Maaşa zam istiyormuş. Peki. Aha. Şeytanlar. Bunlara inanıyor musun? Çalışmalarım gösteriyor ki bunların olduğunu. Peki. Evet arkadaşlar, konuşmalara geçiyorum şu an. Oyun oynayışını göstermek istiyorum. Bakalım bu taraftan nereye gidiyoruz? Bu taraftan bir yere gidemiyoruz galiba. Buradan da bir yere gidemiyoruz. Biraz bulmacalı bir oyun galiba. Operatör mü? Ha, buradan save alıyoruz. Tamam, save'leyelim. Hey Lucy. Lucy bizle ilgilenmiyor. Buradan mı gideceğiz? Hadi apartmana girelim. Dairemize. Bakalım arkadaşlar. Bu kadar kaba olma. Bir kalbin yok mu senin? Beni banlıyorsun. <laughs> Evet, aslında yapıyorum. Bir iş yürütüyorum diyor.
Evet, bu şekilde bir oyun.
Oh no.
Bu kadar çok diyalog içeren oyunlar arkadaşlar çok sevmiyorum. İngilizcenizin de iyi olması lazım anlamanız için. Bir kısmını anlayabiliyorum ama tabii hepsini anlayamıyorum. Çok da okumaya da uğraşmıyorum. Ne dedi? Aa, daha yukarılarda oturuyormuş. Peki. Burada oturuyor musun acaba? Burası da bizim evimiz değil. Kesin burası bizim evimiz. Abi bir sürü şeyler var. Burası da değil. Kaçıncı katta oturuyoruz biz ya? Bir üst kattaymış. Hadi. O zaman burası. Aa, 13 numarada kalıyoruz. Bu da bir sıkıntı. Yabancılar biliyorsunuz 13 numaraya uğursuz bir sayı diyorlar. 3 yıl. Bu kadar uzun sürdü mü? Heh. Sağa sola bakabiliyoruz. Ama sadece durduğumuz yerden bakabiliyoruz. Yatağımız nerede? Tam karşımızda. Yatalım. Bulaşıkları toplamam gerekiyor. İğrenç. Burayı temizlemeliyim. Bunları bakalım, mutfağımız nerede bizim? Şurada. Bunları koyduk şeyin içine. Kirli bulaşıkları. Sabah yıkarız diyoruz. Yıkayalım. Evet. Oda toplu olduğunda daha rahat uyuyabiliyorum diyor. Uyusun. Bakalım. İlginç. I sense myself is on. Ha, kendim bedenim içimde hissedebiliyorum ama henüz uyanmış değilim diyor. Ben biraz ağır hissediyorum diyor. Bilmiyorum. Holy shit. Neydi? Gözlerimi açalım. Aha, bir ışık var. Kapıyı açık unuttuğumu hatırlamıyorum. Biri mi var? Hala hareket edemiyorum diyor.
Bu şekilde uyumadığıma eminim diyor. Yolu yok diyor. Aptalca olurdu ama o kadar aptal değilim diyor. Bir hayal ya da karabasan gibi bir şey mi? Bir korku, gerilim. Aha. Bu ne? Allah Allah. Karabasan mı geldi bize ya? Uyumaya çalışırsak bizi yalnız bırakır mı acaba? Yaklaşıyor. Duyuyorum. Senin için iyi bir seçim var diyor. Ne olduğunu duymak ister misin? Aa, you're right. Love is terrifying. No. Niye kabul edelim ya? Bu ne iğrenç bir şey ya. Arkadaşlar korkunç bir oyun. Dikkat edin. Herkese önermem. Göreceksin. Aha, göz çıktı kafamızın üstünde. Aa, üçüncü gözümüz çıktı. İlk geceyi bitirdik. Çatıdan mı çıkacağız? İyi, çatıdan çıkalım. Orada biri var mı? Duymuşuz ama hiç görmemişiz komşular. Bu ne? Küreyi alamaz mıyız? Burada da bakış atabiliyoruz. Bakalım, girelim. Tavan delindi. Tavan düşmüş. Hala rüya mı görüyorum acaba? Uyanana kadar burada vakit geçirebilirim diyor. Oraya tırmanamayız. Nasıl tırmanacağız oraya? Peki.
Buradan çıkabileceğimi düşünmüyorum diyor. Yukarı doğru. Peki ne yapabiliriz? Kapıdan mı çıkacağız? Başka odaya geçtik. Burada ne var? Aa, burada bir şey var. Kafam döndü yalnız. Hoş geldin Michel. En sonunda karşılaştık. Where is this place? Who are you? Kimsin? Ben rüya yiyicisiyim. Peki. Burası neresi? Onun dairesi. Love personal gain seçeriz diyor. Aha. Son bir kez rahat et diyor. Niye son bir kez? Benimle birlikte kütüphaneye gel dedi. Hadi gidelim. Şurada ne var? Parlayan bir şey var. Aldık. Kütüphaneye hoş geldin. Bakalım nereye gideceğiz. Hadi abi devam edelim. Germe bizi. Bu kapıdan çıkabiliyor muyuz? <clears throat> Kitapları toplarken burada dur diyor. Peki. Bakalım. Benimle birlikte diğer odaya gel diyor.
Yani bir yere varacak ama nereye varacağını kestiremedim. Sabrım için teşekkürler diyor ama hiç sabırlı değilim. Bir an önce diğer odaya geçmek istiyorum. Geldi yine bizimki. Ah. Ne yapacak lan bize? Kovalıyor bize. Evet, kaçıyoruz şu an. Vallahi yakalayacak gibi ha. Gerilim de yüksek. Bir damage attı bize ama. Bakalım nereye kadar kaçacağız. Ha, kaç. Yapma be. Koş. Ne oldu? Öldüğümüz yerden geri mi açacağız? Gün 1. Bakalım. Biraz geriye oyun. Arkadaşımıza anlatıyoruz. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde. Bakabilirsiniz korku sevenlere gider. Ben çok korku tarzı seven bir insan değilim. Öyle akşamları eski tarz korku oyunlarına benziyor gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü oyun da bu şekilde. Sorry We Are Closed adlı oyun. Yarın 7'ye kadar Epic Games'te ücretsiz kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yarın ücretsiz gelen oyunda hemen çekmeyi planlıyorum. Şimdiden herkese iyi günler.